Değerli arkadaşlar, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz Tyson Fury ile ilgili önemli bir haberimiz var. Tyson Fury, IFL TV ve Behind the Gloves adlı YouTube kanalına konuştu. Önemli açıklamalar yaptı Tyson Fury. Anthony Joshua Tyson Fury karşılaşması hakkında konuştu ve Deontay Wilder'la ilgili trilogy, yani 3. maçla ilgili de bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların detayını sizlere aktaracağım. Tabii uzun bir süredir video paylaşamıyordum. Hemen onunla ilgili kısa bir bilgi vermek ihtiyacı hissediyorum. Bir arkadaşımızın işine girdik. İşlerini yapmak için inşaat, tadilat. Tabii ki sözler yerine gelmedi ve benim bu işe müdahil olmam gerekti. Çünkü ben yapamayacağım bir işe söz vermem ama söz vermişsem de yer gök birbirine de girse, zarar da etsem o işi mutlaka bitireceğim. Çok şükür bugün adamın yüzünü güldürdüm. 1,5 aydır aile ilişkim, çocuğumla ilişkim, iş ilişkim, Boks Haber, bütün her şey birbirine girdi. İnanın sabah 7, akşam 9. Ama tabii ki asla pes etmem. Söz verdim, bitecek ve sona geldik. Arkadaşımın da yüzünü güldürdüm. Bu bir karakter meselesidir arkadaşlar. Şimdi biraz sonra Tyson Fury ile ilgili bir açıklamada bulunacağım ben. Karakter diyoruz. Sadece boksla ilgili değil. Karakter, her şeyde karakter ilk sıradadır. Sizi başarıya götüren şey karakterdir. Karakterli olduğumuz zaman zaten o çok beklenilen, hani genellikle insanların hep konuştuğu o para var ya, o zaten kendi otomatikman geliyor. Hemen çok fazla sözü uzatmadan Tyson Fury'nin açıklamalarına geçmek istiyorum ama telefondan dinleteceğim. Bizim de arşivimizde bulunsun. Ben de tek tek size onun tercümesini yapacağım. Çünkü kafam çok karıştı bu videoyu izledim ve bundan sonra da sık sık video paylaşacağım. Çünkü mental olarak şu anda daha iyi hissediyorum kendimi. Bir dinleyelim Tyson Fury neler söylemiş.
That's the question. Yep. The big fight everyone wants to see between yourself and Anthony Joshua, the biggest fight in British boxing history and probably the biggest fight the world's going to see. A lot of things coming out of the air saying just everyone's got to sign contracts, X, Y and Z. So from your point of view, the fighter, where are we at with it?
Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşması soruldu. Yani bu karşılaşmayı zaten bütün hayranlar bekliyor. Kontratların imzalandığından bahsediliyor. Şu anda bu karşılaşmanın neresindeyiz, ne durumda diye böyle bir soru geldi.
I don't know. There's nothing to report, like I said to you earlier on. I've got no news. As soon as there's news, I'm sure Eddie or Bob won't be able to keep it a secret for long.
Yeah.
Bununla ilgili henüz bana bir haber gelmedi diyor Tyson Fury. Ve Bob Arum'la Eddie Hearn de daha bu sırrı ne kadar süre saklayacaklar onu da merak ediyormuş.
So.
Does that, in some aspect, does that concern you at all? Because you're wanting to be active and you've got a contract with a top rank. They've got to get you out this year. So Is it going to get to a point where you go, listen, get this done, or we need to start looking at plan B, I need to get out?
Yeah, twice this year. I'm going to be fighting twice this year.
Biliyorsunuz kontratı var Tyson Fury'nin. Bob Arum'la ESPN'le ve maç yapmak zorunda. Tabii ki aktif olmak zorundasınız. Bilmiyorsunuz bu karşılaşmayı. Onu demeye getiriyor. Peki maçlar nasıl olacak? Tyson Fury de cevap veriyor bu açıklamaya.
So no matter who it is, I'll fight twice.
Brilliant.
Kim olduğu hiç önemli değil. Ben bu yıl iki sefer maç yapacağım dedi.
If it doesn't happen, is there anyone else you bothered fighting, or you'd say, chuck him at me, let's go for it?
Anybody really. Wilder trilogy, that's probably the next best fight out there. Who else is there? Anybody really. It doesn't really matter to me. As long as I keep active.
Yani herkesle maç yapabilirim dedi. Deontay Wilder'la 3. maçı da yapabilirim diye açıklamada bulundu. Yani beni aktif tuttuktan sonra problem yok diyor. Herkesle maç yapabilirim. İki tane maç yapacağını söylüyor bu yıl.
Is there a bit of a sour taste left in your mouth? I know there must be. I know you've said it before. I try not to repeat the same old stuff to you, but the fact that with all the aftermath that he's come out with after this fight,
Yeah.
Bundan sonrası çok önemli şeyler değil. Önemli olan bölümleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bu Behind the Gloves'tan tabii IFL TV'de daha uzun bir video var. Onun da tamamını dinledim. Aynı şeyleri konuşuyorlar. Aynı yerde çekilmiş zaten videolar. Şimdi Tyson Fury, hani bazen böyle arkadaşlar taraflı olduğumu söylüyorlar. İşte Tyson Fury'ye hiçbir şey söylemiyorsun. Ne bileyim Anthony Joshua, Deontay Wilder gibi açıklamaları yapılıyor. Arkadaşlar ben yeri geldiğinde hepsine kendi yorumumu, kendi aklımın söylediği şeyleri, yani aklın yolu birdir diye bir laf vardır. Ben yeri geldiği zaman hepsiyle ilgili eleştirilerimi söylüyorum. Çekinmiyorum da bu konuda. Şimdi Tyson Fury yine Tyson Fury gibi bir açıklamada bulundu. Şimdi konuları bir toparlayalım. Ne dedi? Henüz Anthony Joshua ile ilgili bir haber, bir malumatının olmadığını söyledi. Bob Arum'la Eddie Hearn bunları daha ne kadar bunu bir sır olarak tutacakmış, onu da bilmiyormuş, merak ediyormuş. İki maçım var dedi bu yıl. İki maç yapacak. Rakip belli değil, rakip arıyor. Bu Deontay Wilder olabilir dedi. Şimdi Biliyorsunuz Deontay Wilder'la 3. maçı olacaktı Aralık ayında. Bu karşılaşma olmadı. Daha sonra bildiğiniz gibi Agit Kabayel konuşulmaya başlandı. Deontay Wilder'la maç yapmayacağını söyledi. Hatta Sugar Ray biliyorsunuz Amerika'dan İngiltere'ye gitti. Tyson Fury'nin antrenörü Kronk Gym. İdmanlar yaptılar. Sonra Agit Kabayel de olmadı. Daha sonra bazı açıklamalar yaptı Tyson Fury. Deontay Wilder'a asla rövanş maçı vermeyeceğim dedi. Ne bugün ne yarın hiçbir zaman vermeyeceğim dedi. Çünkü Çingeneleri aşağıladı. Benim insanlarımı, benim ırkımı aşağıladı. O nedenle dedi vermeyeceğim. İşte eldivenlerle konuşulan, eldivenlerle ilgili açıklamaların kendisini çok küçük düşürdüğünü ve maç vermeyeceğini söylemişti. Daha sonra biliyorsunuz Anthony Joshua karşılaşması gündeme geldi. Bu karşılaşmayı sürekli haber yaptık. Ben biliyorum nasıl bizim Türkiye'de olduğu gibi artık dünya genelinde de böyle artık Anthony Joshua, Tyson Fury veya işte Deontay Wilder, Tyson Fury karşılaşmasını artık insanlar okumuyorlar da çünkü bıktılar artık. Anlaşmalar yapıldı. Biliyorsunuz Eddie Hearn bununla ilgili 15 Şubat'ta dedi en son kesin kararımızı vermiş olacağız yer konusunda, tarih konusunda dedi net bilgileri vereceğiz dedi. Çalışmalar yapıldı. Eddie Hearn çalışıyor. Pek sevilmiyor ama ben Eddie Hearn'ı şahsen seviyorum. İşini çok iyi yapıyor. İşini iyi yapan adamların hepsine hayranım. Tabii o adam işin business tarafında, yani iş tarafında. Çalışmalar yapıldı. Bob Arum bununla ilgili açıklamalar yaptı. Hepsini sizlerle tek tek paylaştık. En son Eddie Hearn sözleşmelerin tamamlandığını söyledi. Bütün irili ufaklı bütün konuların hepsini tartıştık. Hepsini bir sonuca bağladık. Sözleşmeler teslim edildi dedi. Yani imzalanmadı. İmzalanması için taraflara gönderiliyor. İşte bir kısmı Amerika'ya gönderiliyor, işte Tyson Fury'ye gönderiliyor. İşte ekiplere komple o ekibin içindeki herkes o sözleşmeleri alıyor. Hepsi imzalıyor. Tyson Fury'nin imzalamasını bekliyoruz diye bir açıklamada bulundu. Geçtiğimiz haftaydı. Aradan bir 4-5 gün anca geçti. Ve şu anda Tyson Fury bir açıklama yaptı. Aslında şeydeki IFL TV'deki açıklaması daha uzun ama ben onu sadece dinledim. Videoları da çok uzun tutmamamız söyleniliyor. Şimdi geldiğimiz nokta neresi? Geldiğimiz nokta Tyson Fury Anthony Joshua ile maç yapıp yapmayacağını bilmiyor. Belki 10 dakika sonra yaparım. Belki de başka bir rakip olur diye açıklamalarda bulunuyor. Bu tipik Tyson Fury. Çünkü Tyson Fury rövanş konusunda biraz özürlü. Bu da onun karakteriyle ilgili. Bakın.
Bütün hayranlar bu karşılaşmayı bekliyor arkadaşlar. Yani bütün, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Adamın IFL TV'de yapmış olduğu başka bir açıklama vardı. Yani bir ton para cebimde olursa herkesle maç yaparım dedi. Konuyu paraya getirdi açıklamasının bir bölümünde. Daha sonra açıklamasının bir bölümünde konuyu işte pandemiye getirdi. İşte pandemide bir sürü boksör struggling dedi. Yani zorlanıyor, zor bir dönem geçiriyorlar diye açıklamada bulundu. Değişik açıklamalar yapıyor. Tipik Tyson Fury. Bu karşılaşmayı bütün hayranlar bekliyor. Ben daha önce de aklıma gelmişken söyleyeyim, onunla ilgili video yaptığımı da hatırlıyorum. Castellaro'nun öğrencilerinden Floyd Patterson'ın bir açıklaması var. Biz dedi elbette dedi, yani bu sporu biz para kazanmak için yaptık. Ama dedi bana hiç para vermeselerdi de ben bu sporu yapardım. Çünkü boks dedi bende bir tutkudur. Ben bu sporu çok seviyorum diye açıklamalarda bulunmuştu. Bir de şimdi Tyson Fury gibi boksörler var. İşte eleştiriyorum. Tyson Fury'yi de eleştiriyorum. Anthony Joshua ile ben Tyson Fury'nin karşı karşıya geleceğini zannetmiyorum. Konuyu paraya getiriyor. Paranın bir mevzu olacağını zannetmiyorum. Zaten 500 milyon poundluk o karşılaşmanın hacmi vardı. Dolayısıyla ben bu olayı paraya getirmiyorum. Bu tipik Tyson Fury davranışları. Büyük muhtemel Agit Kabayel veya o seviyede bir boksörle maç yapacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapacak maçı. Çünkü sözleşmesi orada. Büyük ihtimalle değişik eyaletler söyledi. Vegas olabilir dedi. Bazı açıklamalar yaptı. Kaliforniya olabilir gibi açıklamalar yaptı. Yani Tyson Fury şu an bize Anthony Joshua maçıyla ilgili hiçbir şey bilmediğini söyledi. Deontay Wilder'a maç asla vermeyeceğim dedi. Ama Deontay Wilder maçı da olabilir zaten Anthony Joshua karşılaşmasından sonra dedi benim için en yani duygusal, yani para yönünden getirisi en büyük maç Deontay Wilder'la yapacağım karşılaşmadır dedi. Zaten bir üçüncü maçlık bir sözleşmemiz vardı diye açıklamalarda bulundu. Arkadaşlar işte karakterden bahsediyoruz. İşte karakter budur. Şimdi Anthony Joshua bekliyor. Yani bu maç Haziran ayında olacaktı. Ama görünen o ki şu ana kadar henüz bir gelişme yok. Ha, 10 dakika sonra da olabilir diyor. Yani sürekli enteresan açıklamalar yapıyor. Yani belki bunu hani çok genç hayranları bunları anlayabilir ama bunu yetişkin insanlar bunu anlamaz. Yani bunlara itibar da etmez bu tür açıklamalara. Ben her zaman söylüyorum. Ben yeri geldiği zaman hepsini eleştiriyorum. Tyson Fury büyük yanlış yaptı. Özellikle de yani en büyük yanlışı zaten boks hayranlarına yapıyor.
Hani ben Anthony Joshua'ya veya Bob Arum'a, öbürlerine, taraflara demiyorum ben. Yani bunu şu anda boks hayranlarına karşı büyük bir saygısızlık olarak kabul ediyorum ben bunu. Siz bunu nasıl kabul edersiniz? Herkes bununla ilgili tabii ki kendine göre yorumlarını yapabilir. Tabii ki para önemli bu tür karşılaşmalarda ama 500 milyon pound'dan bahsettiler. Yani Deontay Wilder'la yaptığı maçtan ne kadar aldı ki? Gibi. Arkadaşlar yorum sizin. Ben gerçekten çok hakikaten ağır siklette artık çok bunalmaya başladım. Haberlerinden de artık bunalmaya başladım. Detaylar uzun. Önemli bölümleriyle ilgili yine detaylı farklı açıklamalar yapacağız. Tyson Fury yine Tyson Fury'liğini yaptı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İnşallah bugün uyumayacağım uzun bir süre. Farklı haberler var orta sikletlerle ilgili. Benim en çok sevdiğim sikletler orta sikletler, onu söyleyeyim. Ağır sikletlerle ilgili artık hiçbir umudum kalmadı. Bakalım alttan yetişen çocuklar nasıl gelecek? Onları da bir sonraki videolarda değerlendireceğiz. Esenlikler diliyorum.